Tamam kanka. Al, tamam, al.
Kankanı sikerim senin. Sen benim nereden kankamsın lan? Sen bir artık susacak mısın? Senin ben ben senin arkadaşın değilim beyefendi.
Demiyorum ki zaten.
Bunu bir anlayın artık. Ya kapatır mısın çeneni artık? Evet beyefendi.
Hakaret.
Evet beyefendi. Senin cezan federal zaten o.
Aynen federal.
Neşti yani.
Federal.
Hı hı.
Tamam güzel.
Geri, geri zekalı.
Ne yapıyorsun? Niye vuruyorsun?
Bak ciddi mantıkla seni döverim bak.
Döv.
De
Bize, bize acı işlemez.
Öyle mi?
Aynen. İndir beni hızlı.
Evet beyefendi.
Hakaret.
Evet beyefendi. Geri, geri zekalı.
Ne yap?
Bak ciddi mantıkla seni döverim bak. Vuracağım yoksa.
Bırakın abi adamı.
Keloğlan'da silah var memur bey.
Bir an bir dur senle, senle devam edeceğim.
Keloğlan'a Keloğlan'da silah var.
B M W dur.
Demiyorum ki zaten.
Senin ben, ben senin arkadaşın değilim beyefendi. Bunu bir anlayın artık.
Beyefendiymiş. Ne beyim ne efendiyim ulan. Çakırım ben çakır.
Ya arkadaşım.
Heh.
Oha!
Gitmemiz gerekiyor bence.
Helal lan. Oğlum sen var ya adamın dibisin lan.
Sal sal aracı sal bana.
Esse é o D J.